Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızın e, beğenilen videolarından olan e, H B Garden Tools e, şarjlı sırt pompa pompasını e, tanıtmıştık. Şimdi de yeni bir bahar mevsiminde bahçeye uygulanmasını ve birkaç ince noktasını size göstermek istiyorum. Ee, ağacımız gerçekten beş altı metre yüksekliğinde ama şöyle püskürtme ucunu açarak alt taraflarını, daha sonra e, ucunu ucuyla biraz oynama yaparak şöyle göstereyim. Şöyle şöyle gevşettikçe ucu biraz daha gördüğün gibi dümdüz atıyor. Yani nasıl diyeyim, altı yedi metre olan ağaçlarınızın bile ta en üstüne kadar püskürtecek seviyeye geliyor. Yani tek uçla öyle çıt söküp takmadan sadece saniyelik bir oynamalarla bütün bahçenizdeki ağacın hem üst kısım, kısımlarını hem de alt kısımlarını şuradan biraz daha çevireyim. Gördüğünüz gibi şimdi alt dallarını da böyle püskürterek yapıyorum. Tabii elimde telefon olduğu için biraz daha uzun sürüyor normalden. Normalde hemen saniyelik bir iş. Bir de bunun e, bildiğiniz gibi birkaç sene önce almıştım. E, bu sene kullanmak için açacaktım evde. İyi ki denemişim. E, şarjı şarj tutmadı. E, yani tam dolu göstermiyordu. E, arkasındaki ibresinde. Ben de gittim bir elektrikçiye. E, bu neden şarj tutmadığını sordum. Aküsünün bittiğinden şüpheleniyordum. Aküsü bitmiş. Kışın adam bana yaptığı tavsiye, kışın birkaç kere e, şarj edip birazcık olsun çalıştırmak. Yani çalı, e, bahçeye tutmasak da kışın evinizde olur, deponuzda olur. Birkaç kere şarj edip e, tekrardan boşaltmak bunun bataryasının ömrünü arttırıyormuş. Onu paylaşayım dedim sizinle. Şöyle hemen gevşeteyim yukarılar için.
Gördüğünüz gibi beş altı metrelik ağaçlarımız daha da yüksek olsa daha da yukarıya atar yani. En tepelerine kadar atıyor. Yani bir buçuk iki dönümlük hobi bahçeler için çok ideal bir makine. Böyle kullanımına da dikkat edersek birkaç böyle tüyosu var yani. Kullanımına da dikkat edersek uzun ömürlü bir size de yardımcı olabilir yani makine. Şöyle göz taşımızı atıyoruz bu arada. Bilmiyorum videonun başında söyledim mi? Şu sıraya attık. Buraya da attık. Şu küçük ağacımız var. Püskürtme tarafını tekrardan yapayım. Gördüğünüz gibi tek elle bile yapıyor yani. Bir sırt pompası bildiğiniz gibi on altı litre. Ben bu on altı litrenin şuradan üç sıra ağacımı ilaçlıyorum. üç sırada da kaç tane vardır? Yaklaşık bir yirmiye yakın ağaç vardır. yirmi tane falan ağacı böyle ilaçlıyorum. Bir sırt pompasıyla. Yani şu aşağıda kalan alanı üçüncü sırt pompasının yarısındayım. Öyle söyleyeyim. Güzel bir alet. Kullanışlı. Bahçelerine traktör, tır, tır motor girmeyenler için ideal. Şuradan geldik. Nereye yaptığımı da karıştırdım açıkçası. Böyle arkadaşlar. Ee, şöyle biraz mola vermiş olayım hem de sırt pompamızı tekrardan göstereyim size. Sırt pompamız H B Garden Tools. dört beş ağaç filan, altı ağaç yaptım. Gördüğünüz gibi yarıya gelmiş. Çok güzel, pratik. Şurasında şarj ünitesini koyuyorsun. Hem kaybetme derdi yok hem de ıslanma derdi yok. Güzel kapaklı yer yapmışlar. Burası zaten ilaç gözü. Gördüğünüz gibi şurada şarj yeri. Ee, şurası. Daha bütün bahçeyi yaptım. Daha şarjında hemen hemen azalma yok. Sabah da aynı ışıklar yanıyor. Şurası da açma kapama tuşu. Şu yandaki çevirmeli yeri de bunun gücüymüş. Torku, torkuymuş. Ne olduğunu merak ettim, araştırdım. Yani daha az bir tazyik istiyorsanız Daha az bir tazyik istiyorsanız onu çevirmek maksadıyla gücünü azaltabilirsiniz. Gayet kullanışlı. Gördüğünüz gibi bu kadar bahçeyi yaklaşık kaç tane diyelim kırka yakın ağacı iki buçuk sırt pompasıyla yaptım. Ve sadece şu mandalını tutarken salladığım için yukarı aşağı yukarı aşağı salladığım için az bir kolunuz ağrıyor. Ondan sonra e, yeni e, suyu doldurana kadar zaten geri dinlenmiş oluyorsunuz yani. Çok pratik. Bu aylarda almanızı tavsiye ederim. Tam göz taşı vurulacak zamanlar. Ağaçlarımızın çiçekleri göz açmak üzere. Böyle. Ben de amatör bir çiftçi olduğum için gördüğünüz gibi bağ komşusuna soruyorum. Onlar bu işi e, ticari olarak yapıyorlar. Onlar vurduğunda ben de geliyorum vuruyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Merak ettiğiniz bir şey varsa e, yorumlarda belirtebilirsiniz. E, bunun püf noktasını, yani daha uzun süreli kullanmanız için e, öğrendiğim bir şeyi sizle paylaşayım dedim. Yoksa iki yılda falan benim aküsünü yedi. Şişmiş akü biraz. Elektrikçinin söylediği şu, e, soğukta bıraktığınız için ve bir yıl boyunca kullanmadığınız için aküsü şişmiş dedi. Ben de sizinle paylaşayım dedim. Ee, kışın ayda bir şarj edip birazcık olsun çalıştırıp kullanırsanız makineniz daha uzun ömürlü olur. beş yüz lira ben aküye para verdim bu arada. Onu da söyleyeyim unutmadan. beş yüz lira. İnternete baktım. İnternette beş yüz elli altı yüz falan yazıyor. Yani şeyci de hemen hemen daha ucuza gelmiş oldu. Normalde çekinerek aldım ama. Bu bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, mutlu hafta sonları, mutlu seneler. Yeni bir çiftçilik sezonu başlarken hepinize merhaba diyelim. Kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayalım. Videomuzu beğenmeyi, merak ettiğiniz şeyler olsa da yorumlara yorum olarak bırakmayı unutmayalım. Teşekkürler.